Hormon iğneleri herkeste iyi çalışmıyor.
Evet.
Net. Bir şekilde özellikle bunlar sonradan yapıldığı için, yani sonuçta insan vücudundaki hormonlar gibiler ama rekombinantlar. Başka yerde sentezleniyorlar, bakterilere sentezletiyorlar. Bir kısmı da menopozdaki kadınların idrarından ayrıştırılarak ilaç haline getiriliyor. Tamamen böyle yapılıyor bu iş.
Anladım.
Şimdi herkeste her hormon ya da her tedavi aynı çalışmaz. İşte bu noktada da tedavinin nasıl bireyselleştirildiği, varsa hastanın geçmiş deneyimlerinin doğru düzgün irdelenmiş olması bunları anlamanızı sağlıyor. Bizim genel eğilimimiz eğer hastanın 3 ya da daha fazla yumurtası olacaksa hormon başlamak çok net. Ama hormonu başladınız iğne olarak. Kontrole çağırıyorsunuz, baktınız yanıtı yetersiz. O zaman gerçekten her hormon iğnesi her insanda yumurta büyütür mü? Bunun cevabı hayır.
Anladım.
Artı dışarıdan verdiğiniz ilaçların bazen yumurta kalitesini düşürme ihtimali var. Herkes de böyle değil ama böyle bir hasta grubu var. Denemiş denemiş yumurtaları kalitesiz olmuş. Gerçekten kalitesiz olmuş ve şekilsel anomaliler gözlenmiş. O zaman bu insanlara hormonla ısrar ediyor olmak aslında onun şansını da düşürmek oluyor. Bunlara ne yapmanız lazım? O zaman doğal tüp bebek tedavilerini, yani hormon iğnesi kullanmadığınız, sadece reseptör blokeri olarak kullandığınız haplar veya hiçbir şey vermeden.
Ne yapmak lazım?
Sadece o ayki bir ya da iki yumurtasına razı olup kendi vücudunun seçtiği yumurtalarla tüp bebek yapmaya çalıştığınızda da bu insanlarda başarma ihtimaliniz artabiliyor. Bakın çerçeveyi çiziyorum. Bu herkes için değil.
Hı hı.
Belli hasta grupları için bunlar bahsettiklerimde zor hasta grupları, bana da zaten niyeyse zor hastalar geliyor.
Genelde öyle mi denk geliyor hocam?
<laughs> Öyle denk geliyor yani.
Peki.
Hayatım bunlarla uğraşmakla geçtiği için.
Evet, tahmin ediyorum.